Herkese selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ilk önce e, ben yani nesne depomda şöyle bir buz tılsım buldum ya şeyden geçen etkinlikten kalma, yani tombaladan. dört tane arttırma vardı, boş boş duruyordu. Ben de bunları buna sallamaya karar verdim. Şöyle iki oldu, üç oldu, hadi dört de gelir. dört gelmedi. Bir girelim abi. Kutsama küresi var ama arttırma alacağız mecburen. Arttırma kağıdı alalım bir tane. Yani birli alsam belki dörtlü almaya gerek duymadım ya. Belki geçer ilk de. Geçmezse tabii bir tane zarar etmiş oluruz. Nerede? Şöyle alayım ben bunu. Hatta diğer kısımlarda duruyor öyle. Yani güzel geçti. Şöyle şunu da atayım. Heh, beşinci efsunda oldu. Bir dakika, ben şu kapıyı da kapatayım. Evet, geldim, ses gelmesin diye kapıyı kapattım. Şimdi buna biraz efsun deneyelim. Böyle efsun nesnesi alayım. Dörtlü paketten bir, iki, üç, dört, beş tane yeterli herhalde. Şimdilik. Şimdi bir de kolyeyi atacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz cennet yarım kalmıştı. Onu atmaya çalışacağım. Ben tılsım efsundan fazla anlamıyorum. Yani ortalama bir şey gelirse bırakmayı düşünüyorum. Zodyak canavarlarına güçlü, bayılma beş, ok savuşturma, buz direnci geldi. Bilmiyorum bir şey eder mi? Buz direnci yüzde on beş, Zodyak, savunma dört, karanlık direnci yani çok iyi değilmiş gibi geliyor bana şu an. Buz direnci acaba çok anlamıyorum, o yüzden <laughs> sıkıntı. Ben biraz kolyeye atayım, bunlara bakacağım sonra. Kolyeye bir kritik yakalarsak çok güzel olacak. Yelpaze, bıçak, kılıç. Hep şey geliyor ya. B S'lik. Şöyle gelsin. Bak bir kritik gel be. bin E P beş kritik. Yet kurtarmaz ki, on kritik lazım. bin beş yüz E P H P üretimi. on kritik bin E P. Çok güzel. Çift elde on beş geldi. Yani bu durur işte. Güzel. Buna şimdi bir altı yedi atacağım ama sonra benim kalkanım var bir de altı yedi e, şeyde. Hatta biraz hızlandırıcı alıp onu şey mi yapsak ya? Buradan alayım bir, birkaç tane hızlandırıcı. Bu Efsun iyi mi acaba bilmiyorum ya. Çok iyi değil gibi geliyor bana.
Çöl canavarları falan filan geldi. Buz direnci yirmi, karanlık böceklere on beş, çöl canavarı yok, iyi değil gibi. yüzde yirmi buz direnci geldi abi. Yarı insan üç, toprak, böcek, yelpaze toprak, toprak, böcek, böcek. Hiç anlamıyorum ama neyse. Bakacağım, soracağım. Güzel bir şey görürsem böyle. Onda duracağım. Bunları da alayım, kullanayım. on bir saat oldu. sekiz saat. beş saat. Saat elli beş dakika sonra o da çıkacak. Ee, ne yapacaktım? Heh, Efsun nesnesi alayım. Şuna biraz daha devam edeyim. Bir iki tane daha alalım. Sonra şu çarkı denemek istiyorum arkadaşlar. altmış günlük nazar falan var. Onu da biraz ondan da deneyelim. Niye yazmadı? Heh. bir, iki, üç tane yeterli. Bu arada Porky de gelmiş. Ben biraz aldım. Dursun. Sonra satarız. Ya genellikle ticareti şeyle yapıyorum ya. Porky sandıkları, bilmem yeşil sandık falan geliyor. Öyle yapıyorum. Buz direnci, zodyak canavarlar yüzde yirmi. Düşüş direnci. Yarım böcek falan filan. Direnci yüzde yirmi, zodyak on beş. Karanlık direnci. Bayılma sekiz. Düşüş direnci altı, böcek zodyak yirmi geldi. Buz direnci yüzde on beş. Kopuş mopuş bir şeyler <laughs> diyor. Pek anlamıyorum. Toprak, böcek çok iyi değil. Yarı insanlar altı direnç. Direnci yirmi geldi. Karanlık buz direnci yirmi. Böcek yirmi. Savunma yüzde beş. Karanlık direnci yüzde yirmi. Bu dursun, güzele benziyor gibi <laughs> ama dursun biraz, beklesin o. Yani iyi gibi bir şeye benziyor aslında. Şimdi <clears throat> bizim üç saat mi kalmıştı? Ondan önce bizim hemen bir çark olayını biraz deneyelim. Belki nazar falan getiririz. Biraz çevireceğim burada. Hatta ben ikinci kata yaklaştığım zaman, yani geçtiğim zaman ilkini size çalı-, e, şey yapayım da çevireyim de. İkinci kata çıktığım zaman beraber. Bu yukarıya basınca acaba şey mi yapıyor ya? Çabuk mu döndürüyor? Ne oldu? Hata verdi.
Böyle yapınca hızlı mı oluyorum yani? Ama hiç şey vermiyor böyle de. Anahtar ha veriyor. Ne aldığına sonra bakacağız herhalde. Çok da hata veriyor ya. Çöktü arkadaşlar. Neyse ben ikinci kata çıkayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik ikinci kata. Çeviriyoruz. İnşallah bir nazar tılsımı falan denk gelir. Ben çok çevirdim eskiden de çarken çok denk gelmiyor. Şansımdan mıdır acaba nedense. Yağma kartı yirmi sekiz günlük yağma kartı, o da güzel olurdu ya. İleride kullanırdık. Biraz çevirelim bakalım burada. Hiç göremedim şu an nazar tılsımını ama lazım. Hem de çok lazım. İlerken, ilerleyen zamanlarda. Demirci el kitabı da olurdu ya. Demirci el kitabı da olur. Hatta şey e, kemeri biraz deneyebiliriz ya sonradan. on beş günlük gördüm. Gelmez ama yağma kartını ver bari. Yağmayı ver. Yağmayı ver. Vermedi. beş yüz. Tabii ki süs taşı bizim vazgeçilmezimiz. Abi her taraf ben de zaten üç çarda neredeyse e, üç envanter falan böyle iki yüzlük süs taşı var ya. Dolu. yirmi sekiz günlük yağma kartı güzel. Bak bu güzel oldu ha. Beni öpmüş.
Ne kadar komik.
<laughs> Bu iyi oldu. Yağma kartının olması. E hadi. Çark çöktü arkadaşlar. Bir tane verdi. altmış günlük nazar gördüm. <laughs> altmış günlük nazar gördüm. Hadi gel. altmış iki tane hem de. Allah'ım birini ver lütfen. Demirci verdi ya. İki tane altmış günlük gelmişti ya.
Senin kafanı sikeyim.
Şansıma ya. otuz günlük. Hadi verirsin be. otuz günlüğü ver bari. Nazar hadi gel. Gel. Soylu. Onlardan da herhalde on beş günlük. Ya on beşi verme be. İki tane altmışlık geldi vermedi ya. Şansıma. Süs taşı verme de ne verirsen ver kardeş. Tamam o da olur. Tecrübe yüzüğü de. yüz yirmiye kasarken lazım olur. on beş günlük. İdare etmez. Dragonis geldi. Maalesef şu an alamadık. Hızlandırıcıyı ver de bari kalkanı çıkaralım. <laughs> Ya şansıma ya Allah'ım.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Bir şey ver be kardeşim. Hı?
Antika güzel. Yakut verirse güzel. yirmi sekiz günlük yine yağma kartı var. Gelirse iyi olur. Pembe fasulye. on beş günlük nazar var. Vermez tabii ki. Bu ne kedicik? Beyaz kedi. Bunu ver bari lan. Neye yarıyormuş bu? Özelliklerini merak ettim ha. Vermedi. Arttırma verecek tabii ki. Devam. Artık yüzük. Tecrübe yüzüğü kaynıyor şey. Nesnede bu. Emirciyi ver bari. Lezzet lokma bir şey yaramıyor kardeş. Yok ya, iki kere iki tane altmış gösterdi ondan sonra. Elfin ver. Olur. Yeriz. Hmm. altmış beşe mi çeviriyorum? Tam altmış beş kalmış lan. on beş günlük nazar var. Protein. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Şu an biraz daha deneyeceğim. Money de veriyormuş otuz günlük ha. O da güzel. Denk gelirse. Bana diyor ki git o kalkanı çıkar diyor. Yine hızlandırıcı verdi. Bunları indirip bir kalkanı çıkarırız arkadaşlar. Bir altmış günlük, bir otuz günlük bile versen yeter ya. Yağma kartı da olur ama bir otuz günlük bir şey verse nazar güzel olur aslında. Güzel, yağma kartı bir yirmi sekiz daha geldi. altmış günlük. Ama on beş ile altmış, hadi birini ver be. altmışı ver. Çok hızlı döndü, gelmez. Ama geldi ya. Abi birini verseydi be. otuz günlük money var. O da gelirse olur. Çok döndü, gelmez. Artılı efsun da olur. O da olur. otuz günlük nazar tılsımı. Hadi be. Çok çok yavaşladı. Bu ne? Rüm mü? Sen gelmesin. Ender olur. Bunları sonra açarız arkadaşlar. Money money ver hadi, money money money. Hızlandırıcı verecek. Money ver lan. Gel bir tane daha. Bir tane daha gel. Al da gel.
Kedi var. Arkadaş ne kediymiş ya. <laughs> Rün verme, rün verme, şunu ver. Çok mu verdi? Abi hadi bir ritüel var, güzel. Ritüel de olur. Ritüel verebilirsin. Veremedi tabii ki. Demirci el kitabı o da bir yani. yirmi sekiz günlük yine yağma kartıyla otuz günlük manni var. Manni ver. Manni ver. Hadi. Manni, manni ver. Ver. Ver şunu be. Lanet olsun. Tecrübe yüzüğü geldi. Abi altmış günlük nazar iki tane geldi. Bir sürü geldi. Hiçbirini alamadık ya. Şansıma ya. Demirciyi ver. Onu verme. Tamam. Demirci el kitabı lazım oluyor. otuz günlük kedi, on beş günlük nazar. Yine demircide kalır. Üst taşında kalır. Allah cezanı vermesin. Ritüel var. Oo, iki tane hem de. İki tane ritüel. Ritüel, ritüel, ritüele. Bir tane daha, bir tane daha. Tamam, çok güzelsin be. Ritüel taşını aldık. Çok iyi oldu bu. Çok iyi oldu. Çok süper oldu. Ver şunu. Antika. Yani ritüel aldık. İki tane yağma kartı aldık. Sonraki bazılarına bakmadım bile neydi. Büyük bağış belgesi. Yok ya. Nazar gene gelmedi. Bizim hedefimiz nazardı aslında da nazar alamadık ya. Yine bu büyük bağış belgesi. Şimdi bakacağım neler çıktı arkadaşlar. Manni var. Ver manniyi. Ver otuz günlük hadi. Döndü ya. Ver otuz günlük deve. <laughs> Yok, deveyi verme. Ver artılıyı ver, artılıyı. Allah cezanı verecek. Demirciyi verebilirsin burada. beş yüz avranın. Allah bol. Hadi lan son şans. otuz günlük hadi ver şunu be. Hadi gideyim be kardeşim hadi. Çok döndüm be kardeş. Allah cezanı verecek ya.
Tamam. Şimdi ritüel taşı bir. Bakayım. Demirci el kitapları. Şu koordinat korisleri ekleyeceğiz. yirmi sekiz yağma kartı iki tane gelmişti. Arttırma. Hızlandırıcıları alacağım. Kalkanı çıkaracağız. Başka yeşil fasulyeler geç. Hmm. Başka. Başka bir şey yok arkadaşlar. O kadar. Diğerleri zaten eski kalanlar herhalde. Evet. Yani ritüel taşı falan aldık. Efsun nesnesi artılı aldık. İki tane almıştık herhalde. Evet. Hızlandırıcı. Yağma kartı iki tane aldık. Böyleydi. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ee, Hacı abi aleykümselam. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ee, video izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.